Tamam mı? Şu anda birinci olamıyorum. Ne isterseniz yapacağım.
King'de de, King'de de gelmiş. Abi King'de de geldi. King'de de.
Oh.
Fakeymiş. King'de de.
Oh.
King'de de hoş geldin.
Peki Ali bir şey söyleyeceğim. Son bir kez bugüne kadarki yayınların hatırına son bir kez.
Ya
Son bir kez Öykü. Öyküyle son bir kez karşılıklı oynayabilir miyiz?
ben oynamam abi. Kesinlikle.
Tamam hayır, düğününüzü kutlamak adına son bir kez Öyküyle ben karşılıklı oynayalım, oynayabilir miyiz lütfen?
Abi ben oynayamam abi. Nasıl oynayacağım? Gözünü
Tamam sen oynama, Öyküyle ben oynayacağım.
oynattırmam ben seni. Niye oynattıracağım? Hayırdır?
Son kez oynasın. Son gün. Son kez.
Hayırdır, hayırdır. Ben oynatırmayayım. Sen anca benimle oynarsın.
Düzgün konuş. Düzgün konuş. Terbiyesiz sen de anca benimkiyle oynarsın.
Ben
Ben onu kastetmedim.
ben
Düzgünce karşılıklı oynayalım dedim.
benle oynarsın işte. Ben de onu söylüyorum Onur abi. Bir daha oynattırmam. Gel oynayalım karşılıklı. Düğünde seninle oynarız karşılıklı. Olur mu? Sen şu parayı bir yolla ya. Erkek adam sözünü tutar.
Tamam oynayalım mı şimdi karşılıklı?
Erkek adam sözünü tutar.
Misket oynayalım mı karşılıklı misket?
Erkek ol erkek sözünü tut sözünü. Kaç kişinin içinde.
Tamam hadi karşılıklı. Oğlum yayındayım şu anda. Nasıl para yollayayım?
Gönder gösterecek I B A N'ı.
Kahpe.
I B A N'ını gösterecek. Hadi vereceğim ben I B A N'ı.
Tamam göstersin, bir şey demedim Allah Allah. Siz evlenin göndereceğim. Hadi karşılıklı, karşılıklı misket oynayalım.
I B A N'ı
Düğünü bitirelim hadi.
Misket nasıl oynanacak karşılıklı?
Sting! Sting, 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 Sting. Şerefli adam. Sting beni birinci yaptı abi.
Abi şunu, an şunu anlamıyorum.
Sting ne yaptın? Hadi. Sting, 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 Sting.
Bık boş.
Sting.
Bık boş. Bık boş.
Sting adamsın. Şerefli, namuslu adam. Sağ ol Sting. Teşekkür ederim.
Sana ben abi şunu söylemek istiyorum ben.
Ali.
Ben mutlu oluyorum. Sen birinci oluyorsun. Ben olayım bugün birinci ya. Benim mutlu günüm ya Allah aşkına ya. Sen niye birinci?
Tamam sen de sen de yarım saat sonra birinci olacaksın. Ee, açıyorum. Karşılıklı misket oynayalım, bitirelim düğünü.
Hadi bitirelim. Misket oynayalım hadi.
Kalk ayağa. Kalk.
Ayağa niye kalkacağım?
Oğlum misket oynayacağız karşılıklı.
Misket ayağa kalkınca mı oynanıyor?
Oğlum şu dans var ya şu dans. Açacağım müziği, kalkın. Abin çeksin. Öyküyle beraber oynayın. Düğünü bitirelim.
Yok yok. Ben oynamam misket abim, sen oyna.
Oğlum karşılıklı oynayalım. Herkes oyna. Parayı gönderemem oynamazsan.
Lan nasıl konuşuyorsun sen? Sen beni pavyondaki karılara mı benzettin? Para gönderecekmiş. Sen git karı...
Oğlum misket oynamazsan düğünü tamamlayamam ama düğünü tamamlayacağım.
Ben pavyondaki karılara at. Ben nereye yatacağım? Tövbe estağfurullah.
Oğlum herkes o zaman gönderme yazıyor oynamazsan. Düğünü tamamlayamıyorum.
Gö- göndereceğim. Ne yok öyle bir ya ama sen bunu bunu konuş söyledin mi sen bunu?
Fırtına Metin. Oğlum bak şunu yapacaksın sadece bak.
Lan bu kadar bu kadar. Sting bu kadar lan yapacağınız.
Bak sana yemin ederim var ya. Şu kel kafamı öpüyorum. Sen sözün sözünü tut artık bak. Tut.
Tamam sen şu misketi oyna tutacağım lan.
Al, abi Allah aşkına erkek adam verdiği sözü tutar. Allah'tan kork ya.
Ama düğünü tamamlayamıyorum. Düğünü tamamlayamadığım için şizofren kurallarına göre düğün iptal oluyor.
Yok sen söz verdin. Sözünü erkek adam, erkek adam sözünü tutar. Bitmiştir.
Masaya vurma. Masaya vurma bak koyar masaya vurursam üzülürsün. Sting çok teşekkür ederim. Kalk beraber misketimizi oynayalım düğün bitsin.
Yok abim ya ne misketi. Ben misket oynamayı sevmem.
Misket oynamazsan para gönderemem. Şizofren kuralları iptal oluyor o zaman.
Abim ben misket oynamayı bilmem. Ben öyle şeyleri sevmem ya. Allah
Oğlum sen Öykü'ye bir verir misin kamerayı?
Al işte burada.
<laughs> Öykü of.
Oğlum of deme lan, of deme lan.
<laughs>
Allah döverim oğlum seni.
Pardon pardon.
Oğlum ben Rabia'yım diye of desem hoşuna gider mi?
Tamam.
Of Rabia.
Tamam haklısın çok özür dilerim.
Of. Of Rabia.
Tamam.
Of of.
Lan!
Oldu mu?
Şerefsiz!
Konuşma o zaman.
Tamam döndür özür dilerim kusura bakma.
Kendine, kendine yapılmasının hoşuna gitmeyen şey başkasına yapma, beni kızdırma.
<laughs> Piç şerefsiz piç. Tamam dön.
Oğlum deme bak vallahi. Onur abi vallahi seni.
Tamam tamam bir şey demeyeceğim.
Öyle.
Öykücüğüm.
Efendim.
Kalk bir misket oynayalım hadi. Kalk bir misket oynayalım kalk. Kalk bir misket oynayalım.
Oğlum ne misketi? Sen ne diyorsun lan?
Hadi kalk ya.
Ne misketi oğlum? Seni misket diye oynarım bak Onur abi. Beni kızdırma bak.
Oğlum miskette bir şey yok.
Ha.
Miskette bir şey yok.
Oynattırmam ben sana. Hadi git.
Sadece böyle yapacağız.
Oynayamaz. Hayır. İzin vermem.
Peki o zaman nikahınız düştü Ali.
Düşemez. Sen erkek gibi sözünü tutacaksın. Fırıldak olmayacaksın. Fırıldak adamı sevmem ben. Erkek adam sözünü tutar. Erkek gibi ol. Sözünü tut.
Tamam.
Anladın mı? Of Rabia deyince hoşuna gitme.
Tamam. İkinizi de öpüyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet. Tamam görüşürüz.